Smoke olabilir.
Smoke'tan çıkmış.
Oğlum ipten çıktı ipten.
Biri yüz yirmi.
Bir düşman kaldı.
yüz yirmi.
Solunda. Helal sana be, adam yakaladı.
Vay be.
Ne güzel timing lan.
Biliyormuş. One tap attı. Helal oğlum.
Double oraya bir de yardım.
Bravo. Oha.
Oy.
Of of of.
Bakmıyor.
Bir düşman kaldı.
One tap attı lan demin.
Evet.
Değil mi?
Elinize sağlık.
Tak.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de Spike'ın olduğu yerde.
Kafes tetiklendi.
Gap'li attım.
Ah be abi.
Skill atarken öldüm ya.
Var. Kapatma. Double'dan çıktı.
Oldu.
Ben ben iğrenç oynadım ya. Nasıl vuramam abi? seksen yedi.
Winnable bu arada.
Sağdan short'tan attı.
Ya biri kutuda.
Boşver save'le ya. Save'le gerekirse.
Bir oynasın ya, alır.
Karşı ev çok kötü bu arada. Çöz, çözebilecek
Adamsın. Çözer.
Aldı aldı. Helal olsun aldı.
Oh.
Ya o nasıl bir şeydi? Korkuttu lan.
Yemiş. Enes de elli yemiş. Enes de
Karşıya atladı.
Helal. Bravo.
Ya sinirden nasıl oynuyor bak bak.
Razı olsun. <laughs> Razı olsun.